Merhabalar, DEM Parti'nin İmralı heyeti Devlet Bahçeli ile görüşürken Selahattin Demirtaş'la ilgili bir krizin olduğu iddia ediliyordu ve bu iddialara ilişkin DEM Parti'den ilk açıklama geldi. DEM Parti'nin eş genel başkan yardımcısı Tayip Temel, İmralı'daki görüşmede tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'a vurgu yapıldığını belirtti ve Halk T V'nin canlı yayınına katılan DEM Parti eş genel başkan yardımcısı Tayip Temel, İmralı'daki görüşmede Abdullah Öcalan'ın Selahattin Demirtaş'ın sürece katkısına dikkat çektiğini belirterek İmralı ziyaretinde Selahattin Demirtaş'a önemle vurgu yaptı. Kendisi bu sürecin hem destekleyeni hem de dahil olma iradesini beyan eden bir isimdir. Demirtaş, Leyla Güven ve Figen Yüksekdağ gibi sembolik isimler bu sürecin merkezindedir. Süreç olumlu ilerlerse kazanan, tıkanırsa mağdur olmaya devam edecektir ifadelerini kullanıyor. Ve Bahçeli ile yapılan görüşmede Selahattin Demirtaş'a yönelik herhangi bir olumsuz değerlendirme yapılmadığını ifade eden Tayip Temel, bu konuda çıkan spekülasyonlar ve çarpıtmalar gerçeği yansıtmamaktadır. Sorunun çözümüne dair tartışmalarda Selahattin Demirtaş'ın oynayacağı rol büyüktür. Kendisi bu sürecin önemli bir aktörüdür ve bu konuda kimsenin şüphesi olmamalıdır dedi. Yani DEM Parti eş genel başkan yardımcısı Tayip Temel diyor ki İmralı'daki görüşmede Abdullah Öcalan da Selahattin Demirtaş'ın rolüne önemle vurgu yaptı ve bu konunun üzerinde de bazı değerlendirmeler yaptı diyor. Şimdi Selahattin Demirtaş'a dair DEM Parti'nin işte İmralı heyetiyle Devlet Bahçeli arasında bir kriz olduğu iddiaları var ya, biraz daha ötesine aslında geçerek diyor ki Tayip Temel, hayır diyor, herhangi bir kriz yok. Ee, yani İmralı'yla Edirne arasında da bir kriz yok. Zaten Abdullah Öcalan ilk görüşmede de, yani DEM Parti'nin İmralı heyetine de Selahattin Demirtaş'ın önemine vurgu yaptı diyor. Ve bir aktör olduğunu vurguladı diyor Tayip Temel. Şimdi DEM Parti'nin İmralı heyeti partilere yönelik ziyaretlerini de sürdürüyor. Bugün Özgür Özel'le görüşüldü. Özgür Özel randevu vermeyecek gibi böyle bir açıklaması vardı. Değerlendireceğiz demişti DEM Parti İmralı heyetinin talebini, randevu talebini, ama sonunda dün sürpriz bir kararla bugün on otuza bir randevu verdi Özgür Özel ve daha sonra ortak bir açıklama yapıldı. Açıklamada Özgür Özel kritik noktalara değinerek şunları söyledi.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Beklettik. Ee, değerli Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyoruz. Değerli heyetimizi misafir ettik. Kendilerini dinledik ve içinde bulunduğumuz sürece, döneme yönelik olarak ilk baştan beri Türkiye'nin elli yıldır süren bir sorununu ortadan kaldırmak, annelerin gözünün yaşını dindirmek, yeni şehitlerimizle sarsılmamak, daha fazla kayıplar vermemek adına atılacak her türlü adıma Cumhuriyet Halk Partisi olarak katkı sağlayacağımızı daha önce ifade etmiştik. Bu görüşlerimizi değerli heyetimizle de paylaştık. Bugüne kadarki ve bundan sonrası ile ilgili beklentilerimizi, endişelerimizi, olumlu olumsuz gördüğümüz yönleri, eleştirilerimizi büyük bir açıklıkla dile getirdik. Bundan sonrasına yönelik olarak da Cumhuriyet Halk Partisi olarak önerilerimizi, tavrımızı ifade ettik. Çok kısaca söylemek gerekirse bizim tarihsel tutarlılığımız böyle bir sürecin meclis odaklı, meclisin öncülüğünde, meclisin önderliğinde ve denetiminde ilerlemesi gerektiğidir. Bu konuda herhangi bir şüphemiz, herhangi bir farklı düşüncemiz yok. Bundan sonraki süreçte atılacak tüm adımlar için mecliste tüm siyasi partilerin içinde olduğu güçlü bir komisyon çalışmasına ihtiyaç olduğunu açık yüreklilikle ifade ettik. Toplumsal mütabakatın önemli olduğunu, toplumun en hassas duygularının göz ardı edilmemeden adımlar atılması gerektiğini ifade ettik. Daha önce de söylemiştik, biz toplumsal mütabakat dediğimizde tüm toplumun kendini dışlanmamış hissettiği, içinde olduğu bir süreci kastediyoruz. Ve özellikle şehit aileleri ve gazilerin de bu süreçte rencide edilmeden, dışlanmadan, endişeleri, korkuları, duyguları göz önüne alınarak ve onların da sürecin içinde sözlerini söyleyebilecekleri mekanizmaların oluşturulmasına yönelik önerilerimizi de ifade ettik. Ben hem ziyaretleri için hem de bundan sonra Türkiye'nin barışına yönelik olarak atılacak adımlarda Hiçbir siyasi çıkar, pazarlık, beklenti olmaksızın esas olanın Türkiye'nin hep birlikte, Türkiye'deki bütün vatandaşların hep birlikte gelecek umutlarını yükseltmek, akan gözyaşlarını durdurmak, kanı durdurmak noktasında ifade edilen iradeyi önemsiyoruz. Buradan sonra atılacak tüm adımların hem demokratik hem yasal adımlar olması gerektiğini, şeffaf yürütülmesi gerektiğini önemsiyoruz. Ayrıca toplumun da acaba bir takım siyasi çıkar ilişkilerim var, bu iş bir anayasa değişikliğinin ilk adımları mıdır gibi bir noktada da bu ihtimali tamamen dışlayan bir sürecin içinde olunması gerektiği noktasındaki mutabakatımızı da memnuniyetle görmüş noktadayız. Önemli olan kanı, gözyaşını ve Türkiye'nin bir bütün olarak kaybetmesini engelleyip hep beraber yarınlara umutla bakabilmek. Biz bu umudu muhafaza ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, biz de Sayın Genel Başkan'a bu nazik davetinden ve kabulünden dolayı hem kendisine hem de heyetteki arkadaşlara teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Çok kapsamlı bir görüşme imkanı bulduk. Sayın Başkan'ın da aktardığı gibi önerileri, katkıları ve endişelerini dinledik. Hepsi birbirinden kıymetliydi. Ee, özellikle endişe ve itirazlar bizim açımızdan e, verilen destekler kadar, hatta ondan daha fazla anlamlı. Çünkü bu bir, bir dar bir kesimin siyasi bir manevrası değil, bütün toplumun geleceğini ilgilendiren bir şey olduğu için hepsini dikkate almak, hepsine kulak kesilmek, hepsi için çareler ve çözümler bulmak zorundayız. Çünkü evlatlarımıza, torunlarımıza barış içinde bir ülke borcumuz var. Bu borçtan kaçamayız, bu sorumlulukla yaklaşıyoruz ve bunu da hep birlikte toplum olarak e, sağlayacağımıza olan güvencimizle e, hepinizi selamlıyoruz. Sayın Genel Başkanımıza ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Arkadaşlar önü bir boşaltabilir miyiz Sayın?
Teşekkür ederim.
Şimdi, şimdi diğer ziyaretle ya diğer ziyaretlerde partilerin genel başkanlarının yapmış olduğu açıklamadan farklı Özgür Özel şunu söylüyor. Diyor ki İşte şehit ve gazi ailelerinde söyleyebileceğini, yani sözünü söyleyebileceği bir mekanizmada oluşturulmalı diyor ve Sırrı Süreyya Önder de kısmi olarak aslında, ya kısmi değil, katılarak önerileri ve eleştirileri ve tepkileri de Özgür Özel'i dinleyerek anladık diyerek o da açıklamasını noktalıyor. Gelişmeleri, gün içerisinde yaşananları aktarmaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.